Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları polinom konusuna test 5 ile devam ediyoruz. Px polinomunu vermiş bize. Bakın x üzeri 10 eksi a var, x üzeri a eksi 10 var. Polinom olması için x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyordu. Yani 10 eksi a'nın sıfırdan büyük eşit, yani a'nın 10'dan küçük eşit olması lazım. A eksi 10'un da sıfırdan büyük eşit, a'nın 10'dan büyük eşit olması lazım. Hem 10'dan küçük eşit olacak hem de büyük eşit olacak. Demek ki a eşittir. Olması gereken 10. A yerine 10 yazdığınızda bakın burası x üzeri 0 olacak. Burası da x üzeri 0 olacak. Demek ki benim px'im x'li bir terim olmayacak. Yani eksi 2025 artı 9 artı 2026 olacak. Bunu düzenlersem şurası 2035 yapacak. Topladığımda 10 yapacak. Px'im benim olmuş. Sabit bir polinomdur. Doğru. Sabit terim 10'dur. Doğru. Katsayılar toplamı 10'dur. Doğru. Hepsi doğru olacak. Px 0 polinomundan farklı bir polinom olmak üzere. Bakın. Şurası sabit. P1 sabit. Şu P2 de sabit. Çünkü x gördüğümüz yere 1, 2 yazdığımızda sonuçta sabit çıkacaktır. Sabit bir sayıyı ben x kareyle çarpmışım. Px olmuş. Benim Px'im o zaman sadece ax kareli bir terimden oluşuyor. Baş katsayısını bilmiyorum. Diyelim ki yerine 1 yazalım. P1'i bulalım. A. P2 bulalım. 4A. Demek ki benim ax kare eşittir A çarpı 4A çarpı x kare olacak. Yani 4a kare x kare. Polinom eşitliğinden katsayılar birbirine eşit olması lazım. Yani 4a kare eşittir a olması gerekiyor. A'yı bu tarafa atarsam 4a kare eksi a eşittir 0. A parantezine aldığımda 4a eksi 1 eşittir 0. Bakın burada a'nın 0 olduğu geliyor ama bu a'yı 0 yaparsak 0 polinomundan farklı diyor. 0 alamam. Demek ki a eşittir 1 bölü 4. A 1 bölü 4 ise benim px'im demek ki 1 bölü 4 x kare. P3'ü soruyor bana. X yerine 3 yazdığımda 9 bölü 4 olacaktır. Geldik 3. soruya. Px polinomunu vermiş. Polinom baş katsayısı kaçtır? Bir görüyorsunuz. Polinom baş katsayısı 3'tür. Px ve Qx birer polinom demiş. Derecelerle ilgili bir şeyler söylemiş. Bu iki sorunun da cevap şıkkının aynı olduğu bilindiğine göre ikinci sorudaki k değeri kaçtır diyor. Demek ki bu da a olacak. Demek ki şu Px artı x'in derecesi 4 olması gerekiyor. Bakın burada demiş ki Px'in derecesi Qx'in derecesiyle 2 fazlaymış. Ben buna m dersem şuna n dersem demek ki m eşittir n artı 2. Bu birinci öncülümüz bizim. Bizim birinci bize verilen değer. Kullanacağız birazdan. Şimdi Qx karenin derecesi çarpı Px'in derecesini istemiş. Ben Qx'in içerisine x kare koyuyorsam Qx'in derecesi neydi? Buranın derecesi ne olacaktır? 2n olacaktır. Çünkü üssün üssü gibi olacaktır. 2n gelecektir. Çarpma durumlarında ne yapardık? Dereceleri toplardık. O zaman derece Qx kare çarpı Px'in derecesi 2n artı m eşittir k'ymış. Bu da bana verilen ikincisi.
Bakın şurada zaten cevabı biliyorum ben. Px'in derecesi m'ydi. Artı x var. Toplama ve çıkarmalarda derecesi büyük olan derecesini alırdım. Buradan derece 1 gelecek. Demek ki m büyük ki m'yi almış. M eşittir buradan 4. M yerine 4 yazarsam n eşittir 2 çıkacaktır. N yerine de 2 yazarsam 2 çarpı 2 artı 4'ten eşittir k olacak. K'yı da 8 bulacağım. Evet, üçüncü soruyu da yaptık. Sıra dördüncü sorumuz var. Px bir polinom olmak üzere p kare 3x artı 1 eşittir 4 çarpı px eksi 1 p3'ün değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar px x'li bir terim olursa eğer, herhangi bir derecesi olursa, yani sıfırdan farklı bir derecesi olan bir şey olursa şuranın derecesiyle şuranın derecesi birbirinden farklı olacağı için bu böyle bir şey söz konusu olamaz. Bunların birbirinin aynısı olması için, yani birbirine eşit olması için benim px'im eşittir c gibi bir sabit olması lazım. Çünkü bakın burada karesini aldığımda da karesini almadan normal kendisinde de derecelerin birbirine eşit olması için px'in sabit olması gerekiyor. O zaman eşitliği buna göre yazarsam p'nin karesini almış, yani c kare. İçeriye ne yazarsan yaz, sabit polinom her zaman sabite eşittir. Eşittir 4c'den. C kare eksi 4c eşittir 0 dersem, c parantezini alırsam c eksi 4 eşittir 0. P3'ün değeri aşağıdaki hangisi olabilir diyor. C eşittir buradan 0 olabilir. C eşittir 4 olabilir. 4 olarak deniyorum ben c'yi. Zaten 0'da şıklarda bakın bulunmuyor. Demek ki c 4, yani px'im eşittir 4. P3'ü de sorsa 4. Px bir polinom olmak üzere polinomun derecesi aşağıdakilerin hangisi olabilir demiş. Diyelim ki px'in eşittir benim x üzeri m gibi bir şey. Yani derece burada m gelsin. Derecesi m olsun. Şimdi ben bu px'in içerisine 3p eksi x artı 2x koyacağım. Yani şu terim diyelim ki bu devam ediyor böyle. Ben bu x'in yanına işte 3 x üzeri m artı 2x gibi bir şey koyacağım. M devam edecek. Yani buradan en büyük derece şuranın derecesi m kareli bir şey olacak. Yani şıklara bakıyorum. Derecesi kare olan 36 var sadece. 5. sorunun E şıkkı olması gerekiyor. Px bir polinom olmak üzere p kare x artı 2x eksi 4 polinomların sabit terimleri birbirine eşit olduğuna göre. Polinomların sabit terimleri birbirine eşitmiş. Yani ben x gördüğüm yere ne yazacaktım? 0. Yazıyorum buraya. P kare 0 artı 2 çarpı 0 eksi 4 eşittir 4p0 artı 0 eksi 8. Ben buradan p0'a eşittir c desem c kare eksi 4 eşittir 4c eksi 8 olmuş oluyor. Ben bunu bir tarafa toplarsam eğer c kare eksi 4c artı 4 eşittir 0. Çarpanlar ayrılabiliyor gördüğünüz gibi. Tam karedir. Eşittir 0. Demek ki c'nin ne olması lazım? 2. Yani benim px'im Sabit terimi yani P0 eşittir 2. Bana diyor ki P x kare eksi x polinom sabit terimi nedir diyor. Ben burada da x yerine 0 koyacağım. Yani aslında benden P0 istiyormuş. Cevabı ben direkt bulmuşum. Evet, 6. soru böyleydi. 7. soruya geçiyoruz. Şöyle şuraları bir temizleyelim. Px ve Qx birer polinom ve M pozitif bir tam sayı olmak üzere demiş. Dereceleri M'ymiş. P'nin de derecesi M, Q'nun de derecesi M. Toplama ve çıkarmalarda derecesi büyük olanın derecesini alırız demiştik. P'nin de derecesi M, Q'nun de derecesi M olduğu için Px artı Qx'in derecesinin M olması lazım. M'den büyük olmaz. Çıkarmada da aynı şekilde dereceler büyük olanınkini alırız. İkisinin derecesi M olduğu için bu polinomun, fark polinomunun derecesi M olması lazım. M'den küçük olmaz. Bu da yanlış. Herhangi bir sabitle polinomu çarptığımızda derece değişmez. Bunun derecesi M olacaktır. Doğru. Yalnız 3 olması gerekiyor. Evet. Arkadaşlar test 5'i bitirdik. Test 6'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.